Altmış yıllık bir yoldu, han aradım durmadan. Boş odalar yok oldu, intizardan yoruldum. Kral toktu, kul boldu, adil değildi nizam. Kılavuzun çok oldu, istismardan yoruldum. Ne kanattı, ne koldu, beni sardı durmadan. Yar demiştim, mar oldu, aldanmaktan yoruldum. Gün açıldı, gün soldu, bana uymadı devran. Herkes işgüzar oldu, horlanmaktan yoruldum. Erlik, mertlik kayboldu, dürüstlüğe vefa boş. İftira, dedikodu, hakirlikten yoruldum. Helal, haram zayoldu, hilekâra hava hoş. Dalkavuk yedi budu, fakirlikten yoruldum. Sevgiler heba oldu çıkarların peşinde. Aşklar bohçaya kondu, aranmaktan yoruldum. Gam, keder ihya oldu meyhaneler içinde. Çehreye riya kondu, aldanmaktan yoruldum. Oturdum bir ağacın gölgesidir diyerek. Mevsim sonbahar imiş, akletmekten yoruldum. Her yaprak hatıradan bir parça düşürerek figan saçtı içime, nakletmekten yoruldum. İşte, işte gidiyorum yine umudumun peşine. Kucakladım, sırtladım ne var ise heybemde. Sırat mırat dinlemem, hak deyip geçerim de. Açar mı kapısını? Düşünmekten yoruldum.